Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bunu anlatıyordum size. Evet, ister böyle yapabilirsiniz, ister kare şeklinde. İsteyenler bu renkte boyamasın. Kendi plaketini kendileri oluştursun. Plaket diyorum ya. Kendi başlatma şeylerini kendiniz oluşturun. Böyle yapın isterseniz. Ama buna benzer böyle bir şey sipariş ederseniz. Böyle. Şimdi size gö- bırakıp göstereceğim. Ayaklarını açalım. Allah. Neyse, iki tane geliyor. Şunları açalım. Ah. Tamam oldu. Açalım. Şimdi de böyle bulanık dediyseniz. Ben açacağım. Evet. İster böyle yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. İster böyle ya da bilmem. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bugün eksik oynayacağız. Ama Samet yok. O yüzden bunu buraya bırakacağız. Şöyle ayaklarını açacağız. Böyle kalsın. Bunu kendimiz oynayacağız. İki kalemle. İkisinin ucu da açık olacak. İlk önce ben kendi hamlemi yapayım. Ama bekleyin. Şu ikisi sileceğim. İki güzel olmuştu. Keşke silmeseydim ama silmek zorunda kaldım. Şöyle silelim. Tamam. Şuraya. Kend, biz kendimiz yapacağız şimdi. Miraç, E, Samet, O. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlayalım. Böyle yapalım. Böyle. Tamam. İlk ben oynuyorum. Hatta kalem, kalem gerek yok. Direkt ben Samet'in şeyini oynayayım.
Az sıra bende. Bekleyin şimdi. Şunu silmem lazım. Böyle çizgi yapalım. Buraya çizgi yapalım. Samet buraya oynadı. Biz de buraya oynarız. Ben birim. Şimdi. Silgimiz nerede bizim? Burada. Şimdi böyle silelim, silelim. Şimdi baştan yapacağız. Böyle çizgiler çizelim. Tamam, şu çizgileri de silelim çünkü onlarla bir işimiz yok. Tamam. Gidiyorum saat şuraya. Arkadaşlar Samet bu oyunda zeki olmadığı için onu böyle yapıyorum. Çünkü o bu oyunda zeki değil. Şimdi bunu siliyorum. Samet'in yazısını silmem umarım. Tamam. Şimdi baştan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Öyle yapalım. Tamam. Vay, oradan hile yapacağını mı zannediyorsun? Hayır. Arkadaşlar yazık ya. Samet'i de kazandıralım hadi bir kere. Ben saçma sapan yerlere oynayacağım. Onu doğru yerlere oynatacağım. Ama bir seferliğine. Şimdi değil. Evet, yapıyoruz çizgilerimizi. Burayı oynadım. O buraya. Ben buraya oynadım. O buraya oynadı. Ben buraya oynadım. O buraya oynadı. De o bir oldu. Tamam. Şimdi baştan başlıyoruz. Böyle yapalım. Güzel olur. Çizgiler çizelim şöyle.
Üzgünüm Samet. Daha önce başlamam lazımdı. Altı olan kazanır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani altı olan kazanacak. Şöyle silelim. Tamam. Şimdi çiziyoruz arkadaşlar. Çiz çiz. Tamam. Şimdi böyle çizgi çiziyoruz arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Tamam. Ben burayı oynadım. Samet burayı oynadı. Ben burayı oynadım. Ah, Samet burayı oynadı. Ben burayı oynadım. Kusura bakma Samet. Buraya da buraya ve buraya daha önce oynamalıydım. O yüzden ben beşim arkadaşlar. Benim son puanım kaldı. Samet'in bir puanı kaldı. Samet'in daha beş puanı var. beş puan tamamlarsa o altı olacak. Ben bir puan tamamlarsam altı olacağım. Arkadaşlar neden hep Samet'i kaybettiriyorum söyleyeyim mi? Çünkü Samet bu oyunda beni yenemiyor. Diğer videolarda gördüğünüz gibi beni yenemiyor bu oyunlarda. Samet buraya oynadı, ben buraya oynadım. Samet buraya oynadı, ben de buraya oynadım. Hep böyle çapraz yaptım arkadaşlar. Neyse Samet'e de bir üç puan verelim arkadaşlar. Samet'le üç puan. Şimdi silme vakti. Evet arkadaşlar, bugün ben kazandım bu oyunu. Şimdi siliyoruz, siliyoruz. Şunları da şöyle silelim, silelim, silelim. Sil, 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 sil. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şimdi gelin size bir şeyler diyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim kanalımızın adı Summer Funny. Summer Funny yazarak bizi bulabilirsiniz. Yani yanlış yazsanız da bir şey olmayacak. İstediğiniz kadar yanlış veya doğru yazabilirsiniz. Öyle. Bu arada Samet'in topu unutmuş burada. Göstereyim Samet'in topunu hemen. Evet arkadaşlar, bu Samet'in topu. Şunu da şöyle ortalayalım. Tamam. Bu da Samet'in topu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok sert. İçinde un var. Bakın. Orada beyaz bir şey gözüküyor. Ama o una benziyor.
Arkadaşlar o peçete, Samet balonunun içine peçete koymuş. Bakın arkadaşlar, içinde un var. Sıkabiliyorum. Bak şekil değiştiriyor. Bakın. Neyse. Evet arkadaşlar. Gelin şimdi yastıktan kale yapalım. Evet. Yastıktan kale. Bütün yastıkları alacağız. Bakın. Şimdi arkadaşlar bu buraya dün size yastıktan kale yapmayı öğreteceğim. Hemen yaptıracağım. Arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Birazcık sağlam oldu. Birazcık şöyle aşağıya. Ayaklarını açalım. Yok, direkt şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yastıktan kale tarifimi göstereceğim size şimdi. Bunu sabit bir yere koymamız lazım. Bunu tutacak bir şey lazım. Buraya koyalım arkadaşlar. Şimdi bunu buraya koyacağız. Ama bunu tutacak bir şey lazım. Ben biliyorum. Arkadaşlar bir kilogram dumbbell tutabilir mi sizce? Sizce bir kilogram dumbbell kaldırabilir mi? Alalım dumbbell'ımızı arkadaşlar. Şimdi buraya koyalım. Bakın tutuyor. Kalemizin girişi böyle olacak. Böyle gireceğiz. Böyle oturacağız. Tabii içeri sizi de alacağım şimdi. Arkadaşlar bu böyle sığmadığı için biraz daha buraya alıyoruz. Şöyle. Bu şimdi böyle tutuyor. Böyle de olmadı. O zaman böyle yapacağız. Dur öyle de olmaz. Şöyle. Bakalım şimdi oluyor mu? Şimdi oluyor arkadaşlar. Biraz daha yapacağız içine. İçi biraz daha iyi olacak. Yastıktan kale biz.
Şimdi değişik bir yastık kullandığımı farkındasınızdır. Bu yastık da durmuyor. Onun için, onun için de bir kilogram dumbbell alalım. Şöyle sağ hizada tutalım dumbbell'da. Kalemizin girişi böyle olacak. Çatımızı şöyle, çatımızı şöyle biraz daha yükseltmek için ne yapmamızı, ne yapacağımı bilmiyorum. Biraz daha şöyle yapalım. Böyle getirelim. Böyle koyalım. Tamam. Şimdi oldu kalemizin girişi. Şimdi burayı kapatacak bir şey lazım. O da, onu da şimdi getireceğim arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar. A few, a few moments later. Arkadaşlar yastığı getirdim. Şimdi bunun içinde Allah. Bunu, bunu sabit, şunu dikkatlice koymamız lazım arkadaşlar. Yoksa bu yastık düşüyor. O yüzden bunu sabitlice koyacağım. Şöyle. Heh, tamam. Bekleyin ya. Bunu da tutacak bir şey lazım. Zemine tutsun. Zemine tutsun. Neyse arkadaşlar, şunu şöyle çekelim. Şöyle yapalım. Sehpayı çekmek bence iyi bir fikir. Şöyle yastıktan kalemiz bitti. Şimdi içine gireceğiz. Evet arkadaşlar, yastıktan kalemiz böyle oldu. Siz, siz şurada oturun. Ben de sizin karşınızda oturayım. Tamam mı? Heh, tamam. Şimdi size bir şey diyeceğim. Bekleyin. Anlayacaksınız o zaman. Ben de yere yatarım full. Heh. Arkadaşlar böyle kalsın. Şimdi ben geliyorum oraya. Evet arkadaşlar.
Şimdi buranın içine gidiyoruz. Oh, çok daracık. Daracık bir yer. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi size bir şey diyecektim. Hemen söylüyorum. Kanalıma abone olup like atmadıysanız hemen atın. Tamam mı? O yüzden abone olup like atmanız lazım.
Ya Miraç, ne yapıyorsun?
Anne yastıktan kale yapıyor.
Ben buraları toplayıp süpürmeye çalışıyorum. Sen evi ne hale getiriyorsun?
Anne yastıktan kale yaptım ya. Evet arkadaşlar, yastıktan kalemi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklayın, çift tıklayın. İsteyenler çift tıklasın. Beğenmeyenler de beğenmeme butonuna bassın. Şuraya tıklamayı unutmayın. Yani abone ol yerine. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını bu tarz bu tarz videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atın. Hoşça hoşça kalın. Bay bay.